Efendim Muhammed Abdülvahhab'dan niye bahsedelim burada? Yani Muhammed Abdülvahhab Osmanlı döneminde Türkiye'nin başına türlü türlü belalar açmış bir isyancıdır.
Hayır, niye bahsedecekmişiz?
Efendim çok değerli alimmiş, ülkemizde tanınmıyormuş. Niye tanıtmıyorsunuz diyorlar.
Biz bunu anlatmadık mı?
Daha önce de anlattık herhalde, seyretmemişler. Haccı engellemiştir. Bizim itibarımızı, devletin itibarını sonuca düşürmüştür. Sonra adamlar gelip burada idam edilmişlerdir.
Biz onlara şey diyoruz.
Biz bunlara haini dini devlet deriz.
Haini dini devlet diyoruz.
Yani öyle büyük alimdi, şuydu buydu, hizmeti vardı falan demiyoruz. Haini dini devlet diyoruz.
Evet.
Daha önce yaptık ama <clears throat> ne bileyim en basit bir tarih kitabını açın. 2. Mahmut zamanındaki Vehhabi isyanını görün. Hac yapılamamıştır yıllarca. Hacılar soyup soğana çevrilmiş, öldürülmüştür. Bu adamlar gidip şeye kadar, Hazreti Hüseyin'in sandukasına kadar yakıp yıkıp parçalamışlardır.
Tabii.
Bunlar daha önce konuştuk burada. Dini açıdan görüşleri bizi ilgilendirmez. Biz din alimi değiliz. Din uzmanı da değiliz. İlahiyatçı değiliz. Fakat siyasi ve tarih açısından baktığımız zaman bu kişilerin sadece hain-i dini devlet olduğunu söyleyebiliriz. Değil mi Erhan?
Tabii haini dini devlet. Osmanlı'nın en güzel tabirlerinden biri budur.
Evet.
Yani din ve devlet düşmanı diyor.
Din ve devlet haini.
Tabii şeyi düşünün, yani daha önce bahsettik. Bugün İslam büyüklerinin hiçbirinin türbesi, mezarı yok.
Ve sayın onlar yüzündendir.
Bunların yüzünden yok. Yani Hazreti Hatice'nin, Uhud şehitlerinin, yani eski...
Bu adamlarındır.
Vandal.
Tam bir vandaldı. Felaket bir şeydi bunlar. Dolayısıyla Sayın JKL LKKJ efendim sevgili seyircimiz, tarihi olaylara hassasiyetle yaklaşıyorsunuz. Bu konunun üzerinde durmanızı çok istiyorum diyorsunuz. Bu programı onun hayatından, mücadelesinden, Osmanlı ile münasebetlerinden bahseder misiniz?
Ya onun mücadelesi bizimle.
İşte hassasiyete yaklaştığımız için onun bizim devletimizi çok zarara uğratmış bir hain-i dini devlet olduğunu söylüyoruz. Osmanlı ile münasebeti sadece isyandır ve sadece bize değil, bütün İslam toplumuna çok büyük zararları vardır. Yani lütfen önce isminizi böyle acayip şifrelerle yazmayın. Ondan sonra normal isminizle yazın. Ondan sonra böyle üst üste mesaj atmayın. Ondan sonra şey yapın. Yani bahsettiğiniz kişi böyle bir adamdır. En azından Tarihi Cevdet'i açıp okursanız 10 veya 11. cilttedir Cevdet Paşa'nın tarihinin yeni yazısını bilmiyorum çıktı mı şeysi ama orada bu adamın nasıl bir şaki olduğunu, neler yaptığını ve yakalanıp İstanbul'a getirilmesinden sonra devletin nasıl bir rahat bir nefes aldığını, sadece bizim değil, bütün İslam dünyasının nasıl bir nefes aldığını çok güzel anlatır.
Bunun etkilediği kişilerin kendisinin, Abdülvahhab değil, onun etkilediği Suudları getirip, Suudları getirip asıyoruz.
Efendim? Suudlar evet, bu adamın şeyidir. Yani bu adamın fikirlerine inananlar yıllarca haccı engellemişlerdir en azından. Bunu bilelim. Ve bunun Kız tarafından damat, torununun damadı mı bir şeydir şimdiki şeyler. Suudi ailesi. Yani şey.
İki taraftan geliyorlar.
Tabii eski taraf değil, bir şeyden gelirler, evet. Yani budur efendim şey. Siz hala göndermeye aynı mesajı devam edin.
Bir,
Biz Erhan Bey'le cevabımızı verdik. Haini dini devlettir bu adam efendim.
Şeyi de söyleyeyim ben bu fırsattan istifade, bu bizim üniversitemizde, Marmara Üniversitesi'nde çarşamba, perşembe günü salıdan başlıyor. Osmanlı döneminde Arap eyaletler üzerine Arapların da katıldığı geniş bir sempozyum var. Yani bilimsel, önemli bir sempozyum. Yemen'den, Lübnan'dan, her yerden katılımlar var. Türk bilim adamlarının da. Bu Osmanlı-Arap ilişkileri konusunda bayağı güzel tebliğler var. Yani rektörlük.
bu arada ben de yeri gelmişken söyleyeyim. Erhan Bey'in yeni bir kitabı çıktı. Biliyorum ki hiçbirimiz birbirimizin kitaplarının reklamını yapmasını sevmiyoruz ama burada evet ama bu da
Kitaplar yapacağız şimdi. Burada kitaplar var. Onu biraz siz anlatırsınız o zaman. Hatta size ithafını okuyacağım ben.
tamam. <laughs>
Efendim bir mesajı okumak istiyorum. İsim vermeyeyim. Ailemde bir cüzzam hastası vardı. Onun tedavisini yapan kahraman insan Türkan Saylan'ı rahmetle anıyorum. Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin efendim.
Amin.
Yani cüzzam şeyinde çok büyük hizmetleri vardı ve hiç çok az bahsedildi.
Güney Amerika'da kimdi?
Yani bu hayatı da bir cümle olarak anlatıldı ama unutulmaz hizmetleri vardı. O zaman o hastane Bakırköy'ün ilerisinde o taraflarda bir yerdeydi. O zaman şehir böyle daha dolmamıştı. Orada bir hastaneye gitmiştim ama unuttum hangisi olduğunu.
Haber yaptınız değil mi o şeyi, Mısır'ı sonra?
Onu yaptık sonra o neydi ismini unuttum tabii, 20 küsur sene. Aslan hastalığı mıydı? Cüzzamlar ki öyle bir şey. Bir güzel fotoğraflar da çekmiştik. Epey şey olmuştu.
Hala devam ediyor mu acaba öyle?
Bilmiyorum. Ben Türkiye'ye döneli 18-19 sene oldu.
Ben
Kahire'deydi değil mi?
Kahire'nin dışında.
Değil, hayır. Kuzeydeydi.
Ha,
Delta'da yani şeyde. Ya Port Said ya İskenderiye yolundaydı. O da bir yerdeydi ama yemyeşil bir yerde.
Ben araştırdım. Dediğim gibi şu anda Hindistan'da 1000'e yakın cüzamlı şey var, oturma yeri var. Yani ayrı ayrı bölgelerde malum.
Hmm.
Romanya'da var, başka nerelerde var? Mısır'da var, Nepal'de var. Yani çoğu yerde var.
Hı hı. Cüzzam çok var, hala var.
Ya,
Efendim mesele zaten şey, bizde de varmış eskiden.
babam hatırlıyor. Çocukluğunda miskinler teknesine gidip yemek götürürlermiş.
Oraya.
Evet.
Ha, orada duruyorlarmış hala Üsküdar'da.
Yalnız o miskinler tekkesi,
Düşünün ya, babam çocukluğunu hatırlıyor dolayısıyla.
şimdi o miskinler tekkesi bazı çizimleri var elimizde. O çizimler hayali.
Yani tekkeyi bilenler üst katının güzel olsun diye rahmetli ressamı tarafından eklendiğini söyler. Şeye.
Hmm.
Cüzzam şeyi anlatalım, bu Kehle-i İkbal. Neydi Rüstem Paşa?
Rüstem Paşa. O meşhur tabii. Tabii şey enteresan.
Yani Kanuni'nin damadı.
Damadı. Şimdi meşhur Hürrem Sultan'ı biliyoruz hepimiz. Kanuni Sultan Süleyman ve onun kızı Mihrimah Sultan var. Rüstem Paşa çok zeki bir adam. Yani genelde bizim tarihlerimizde çok olumsuz filan anlatılır ama ben onunla ilgili İslam Ansiklopedisi'nden maddeyi de yazdığım için biraz inceledim. Osmanlı'nın çok büyük ve zeki devlet adamlarından birisi. İşte tarihçi olmak bunu gerektiriyor. Şimdi muhalifleri tarih yazınca adamın hep olumsuz yönlerini şey yapılıyor. Şimdi bazı tarihçilerimiz de oradaki bilgiyi aynen alıyor. Eleştiri süzgecinden geçirmeden
Erhancığım affedersin, sözünü keseceğim. Siz tarihe mal olmuş bir kişilik hakkında nasıl olur da hain-i dini devlet deme hakkına sahipsiniz? Bu hakkı nereden buluyorsunuz? Lütfen cevap verin de biz de anlayalım efendim.
Aynı kişi mi?
Ender Bey, önce şu dahi manasındaki DDA'ları ayrı yazmayı şey yapın. Öğrenin. Bu herif, tekrar söyleyeyim, bize çok büyük zararları olmuş. Çok büyük kazıklar atmış.
bize değil bütün İslam dünyası.
Bütün İslam dünyasına, sadece bize değil. Bir adam düşünün, onun yüzünden senelerce hac yapılamıyor. Yani İslam'ın 5 şartından biri yerine getirilemiyor. Neymiş efendim? Yeni bir akım başlatacakmış. Ve böyle isimlere hayran olmadan önce, derin bir hayranlık duymadan önce lütfen karşı taraftaki eserleri de okuyun. Bakın, verdiğim isim Cevdet Paşa, İslam dünyasının gelmiş geçmiş en büyük alimlerinden biridir. Sadece bizim değil. Yani mecelle, hani bugün diyorlar ya işte İsrail'de bile mecelle uygulanıyor, Filistin'de mecelle. <laughs> O mecelleyi kaleme alan adamdan bahsediyor.
Devlet adamı, tarihçi, hukukçu.
Devlet adamı, din alimi, tarihçi hepsi. Sadece onun yazdığını okusanız yeter ki başka kaynaklar söylemedim. Mesela şeyde de anlatır. <clears throat> Letaife Enderun'da bayram yapıldı diyor. Bütün Müslümanlar bayram yaptı.
Ya 3.
Bunun adamları temizlendiği vakit diyor.
Selim'in tahttan indirmesinin sebeplerinden birisi bu.
Tabii budur.
Hac yaptıramıyor. Sen padişahlığın kalır mı adamın yani gidiyor.
Yani otoritesi gitmiş devletin.
Doğru.
Bu adamın nesine tabii ki hain dini devlet diyeceğiz.